Arkadaşlar ben Atakan Şant ve bugün sizlerle birlikte
Oğlum Mister Aa tövbe var lan.
arkadaşlarımı kışkırtacağım. Evet. Arkadaşlarımı kıskı- kışkırtacağım. Bomba atacağım. Liyakatım düşene kadar kışkırtacağım. Mesela şu anda bile kışkırtıyorum. Hatta attım, açtım
Oğlum
Takipçi atlıyorum bak.
mikrofonu.
uçak sıralamasında ben vardım.
Bak atladı.
Ben var mıydım?
Yoktun. Oğlum sen kaç R P'sin ki?
Konuşuyorlar. Evet.
elli üç.
Ama benim mikrofonum kapalı.
Eee zaten altmış birdi.
Ha, yah be.
altmış birden başlıyordu, ben son sıradaydım. Ya ben onun için ne kadar R P kastım oğlum.
<laughs> R P kasmış.
Evet.
R P kasmış.
R P kaçmış, R P kaçmış, R P kaçmış.
Adam geliyor, adam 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 adam. Bu evde adam var. Mavide adam var bir tane.
Mavide var mı lan?
Var var var. Mavi tekte. Tek bloklu var ya bir tane.
Aha elimden bomba geçti. Baştan.
Aa, adam bak. Bak ortada da adam var. Abi Mehmet nereye gidiyorsun be Mehmet? Abi Mehmet. Gel ben adam oynuyorum. Bir benle gelsin. Tek zaten. Alırız bunu.
Hayır Tuna bir dakika. Sonra bütün leşleri sana alırsın,
Lan.
Evet.
dur.
Arkadaşlar şimdi kışkırtmaya başlayacağım.
Yok lan. Yok ya. Yuhu, yuhu.
Mesela adamın kilini ba- ben
Umurumda değil.
Adam bana bakıyor
alacağım.
Ben gidiyorum.
zaten.
Baştan. Mesela.
Gidiyorum. Ben de gelecek olan gelebilir hemen. Çok seri.
Oğlum bunlar neden seslerini kapadılar lan?
Atakan.
Evet. Efendim.
Aldım birini.
Ha Tuna. Tuna beleş.
Adam bana oynuyor, bana oynuyor, bana oynuyor aşağıda. Kafama bomba yedim bir tane.
Keşke gabartsaydın.
Evet. Çektim bombanın pimini.
Al şunu Mehmet, al, can yok, can can.
Evet.
Ana öldü lan harbi, keşke geberseydin dedim, çocuk öldü.
Düşman görüldü.
Bomba geldi.
Ayaz adam var, adam gel.
Nasıl geleyim abi oraya?
Al lan şunu Mehmet, niye atlıyorsun aşağı?
Hepsi
Ya
Mal Mehmet aşağı
öldü.
Mehmet seninle oynayan aklına sıçayım ben.
niye atlıyorsun?
Ne yapabilirim ya? Tuna sen de kendin ölüyorsun, bize bağırıyorsun.
Aşağı niye atlıyorsun?
Adamın azıcık canını indirdim.
Oğlum aşağı diyorum ki adamın arkasından dolan bak, şunlara bak herhalde yapıyorlar.
Ay, kavga etmeyin ya. Ayaz. Herkesin Tuna ile Mehmet'in sesini kapattım. Bir sonraki elde görüşmek üzere yine arkadaşlar. Evet. Umarım montajla düzenlerim. Ayaz adam bize geliyor.
Girmeyin abi, gir diyen yok ki size bizimle.
Ben onların şu anda sesini kapattım. Tekrar açtım.
Evet.
Evet. Yüzde, yüzde elli açtım.
Bot var şurada bir tane.
Bek Ayaz loot yap, loot loot, sıkıntı yok.
Bot var, bot bot. Selamünaleyküm.
Aa ben Kar doksan sekizi salmıştım.
Çıktı mı Mehmet?
R P'yi ben bir alayım.
Kar doksan sekiz.
Vallahi suç hiç.
Oğlum adam var diyorum gelmiyorsunuz. Amacınız ne sizin?
Vallahi bize hiç suç. Tuna, rushlayan sizsiniz abi. Biz de orada adamla kapışıyorduk.
Adam mı Ayaz bir git ne adamı be, loot yapıyorsunuz iki saat.
Atakan orada Tuna'ları fight ederken biz on... Atakan sesim geliyor mu?
Adamlar bize bomba attılar Tuna.
Lan bize geldi o bomba, ne sizesi?
Bomba ben bulamadım ki zaten maçtan beridir. Bulsam atardım. Tabii size değil. Aha.
Heh, bak bomba geldi.
Şu anda kulaklarım çınlıyor. Oo, yavaş George.
O Tuna.
Adamların yerini görmedi. Tabii görmek de büyük bir başarıdır da her neyse.
Mehmet orada mısın? Mehmet.
Evet, iki gay birbirleriyle konuşuyorlar.
Mal mal konuşma Atakan, seni de biliyorum ben.
Aha gördüm. Kar doksan sekizi çektim.
Oo, aa, çektin.
Emanetler alındı.
Evet şu an bak şu an çektin.
Adamı görünce... Hadi bak lan silaha Tuna.
Pat. Evet çektim, ben de çektim dedim.
Ayaz adamlar gelmeye başladı mı? Ayaz bize geliyorlar. Ben drop shot çek hemen. Çekmek çok istiyorum.
Atakan benden öğrendiğin şeyleri sergileme lütfen. Şu an vurdunuz o adamı. O Atakan iyi çaldın abi. Onu, o beni vurdu, vur onu. Ya nasıl bir kolsuzsun Ayaz? elli otuz mermim var hala şarjör değiştiriyorsun.
Tuna telefondan oynuyorum abi. Bir gündür telefondan oynuyorum. Vuramamam çok normal. Gel sen de
Daha yeni almış
Hala
oyna bakalım telefonla.
telefonu.
alışamadın mı?
Ayaz ben arkaya atladım. Mermim yok. Ayaz dokuz milimetre var mı sende?
Geliyorum, benim de yok ki. D P.
Ayaz burada da Kar doksan sekiz var.
Bakayım. Yok.
İstersen al.
Ne? D P'yi bırakmak istemiyorum ama bırakacağız artık.
Bence U M P'yi bırak.
Ayaz dokuz milimetre var mı?
Yok yok.
Yok.
Ayaz U M P'yi bırak, U M P'yi.
Ya hiç mi yok? Hiç boş ya.
Atakan Kar doksan sekiz nerede be?
Hiç yok.
Atıyorsun.
Oha.
Atakan Kar doksan sekiz nerede abi?
Yok be, pompalıyı Kar doksan sekiz diye sana yediriyor.
Yo, ben orada kendim gözlerimle gördüm. Yoksa neden söyleyeyim ki?
O zaman körsün Atakan, ne diyeyim?
Ay, bence Ayaz kör olabilir. Ayaz hazır mısın? Ortaya basalım. Nasıl olsa ortada insan bile yok.
Tamam hadi.
Ayaz dur, senin çatıya çıkmak üzereydim. Ah atladım.
Ölümden korkanın çocuğu olmazmış oğlum. Ben de gideyim rushlayayım.
Tuna benden duyduğun lafları çalma.
Çalmıyorum, söylüyorum. Sen benden her şeyi çaldın ya. Daha ne istiyorsun? Ayaz aşağı kalktı. Ayaz kıyafetini nereden aldın? Pembe pembe kız kıyafeti.
Sen, sen pembe kıyafetle oynuyordun ya geçen hafta.
Aynen Tuna.
Oğlum yalnız benimki
Ben de pembe bornozla oynuyordum. Hatırlatayım dedim.
pembe boynuzlu Atakan senin gibi şekil çıkıyor.
Oha.
<laughs> Ama benim yeni kıyafetim iskelet kostümü. Ve kafalığında Noel Baba.
Tamam olabilir yani.
Aynen.
Adam yok lan burada. Bak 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 nerede Ayaz, gördün mü? Görmedin mi cidden?
Hı. Hı, şimdi, şimdi.
Görmedin mi?
Nerede?
Orada değil, orada değil. Bizim evin.
Ayaz işaretli işaretli kar doksan sekizim var.
Bak bir tane daha soldan açılıyor.
Şunun arkasına.
Soldakini görmediniz mi? Bak yattı yere.
Gördüm. Şurada değil mi?
Atakan.
Watch out!
Aynen aynen.
Ha gördüm.
Bak burada.
Oyun kasıyor. Oyun kasıyor Zülük abi.
Bot zaten Tuna dondu. Ayaz eğil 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 lan eğil.
Onunu.
Gir gir gir.
Marked a location.
Ayaz o neydi lan? O ne kolsuzluk.
Tuna gel abi bize. Oyna sen de bir telefonla oyna bakalım.
<laughs>
Hadi ben telefonla daha iyi oynarım.
Oyna bakalım. Nasıl daha iyi oyna?
Ya Tuna.
Git telefonla oyna. Git telefonla oyna tamam.
Ayaz şu anda kaç parmakla?
Telefonda yer yok.
Tuna ağlasan bu kadar
İki.
Tuna
Ayaz iki
etmez.
telefona yer yok diyorsun abi.
parmakla oynuyor.
O zaman P U B G telefona nasıl indirdin de iyi oynuyorum diyorsun?
Hayır bak iyi oynarım dedim. Oynuyorum demedim.
<laughs> Tuna'dan hile olmuş.
Bir garanti belgesi varsa bir görebilir miyim?
Ayaz bir cam bas. Tabletten görebiliyorsun ama burada yine <clears throat> o neydi lan?
Ananı.
Boşa sıktı Ayaz.
Watch out!
Oha, merdivene yatılabiliyor muydu Ayaz? Merdivenden
Tuna sana da
Yargılayıcı
inerken merdivenden inerken yılan yapan tek.
yatılabiliyor. Ayaz canım yok, sende var mı?
Ayaz'da da yok ki. Olsa basardı herhalde.
Ha doğru.
Oh, bir daha yedi Ayaz. Bir daha yedi. Sina Sniper bizi öldürmüştü. Atakan tam bırak.
Çıldıracağım.
Tam bir saniye kala bırak. Tam bir saniye kala bırak.
Hayır.
Evet.
Hayır, ben sana yapmak istiyorum onu ve o bir kere.
Sen hiç bayılmayacak mısın yanımda?
Bayılmam.
Ayaz senin için de geçerli. Siz hiç bayılmayacak mısınız yanımda?
Alanı da size vermedi. Garanti alandan gidersiniz zaten.
Evet arkadaşlar, şu anda hiç kitim bile yok. Bir kit bile vermedi oyun bana. Bencil oyun bana bir kit bile vermedi. Bu arada fazla kalktım. Gaza da gelmeyeyim.
Zeki. Ayaz garanti orada bir silah var. Bomboş.
Ayaz beraber oyna. Ayaz Kar doksan sekiz var, ister misin? Hmm, hiçbir şey bulamıyorum. Ha buldum. Tuna yaptığımı gördünüz mü? Tuna. Evet arkadaşlar, Tuna da şu anda korktu ve A F K oldu. Yemedi. Yeseydi konuşurdu. Yani artık neler yedirdiler. Allah! Canım yoktu ki. Ayaz gel, kaldırma. Kaldırma, şu taraftan geliyor. Dikkat et. Ayaz geldi. Ah Ayaz, Ayaz, Ayaz. En azından artı yedi yedim ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bayın. Kanalıma abone olun veya olmayın. Umurumda değil. Ama olursanız sevinirim ve like atarsanız da sevinirim. Hoşçakalın, bay bayın.